Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Gene çok güzel bir modelle geldim. Bugün de sizlere bu güzel ve şık modelin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok zarif ve güzel bir model. Ben bu modeli çok beğeniyorum. Uzun zamandan beri de takipçilerimden istek alıyorum yapmam konusunda ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Videoma geçmeden önce malzemelerimi tanıtayım sizlere isterseniz. Yazmam Reyhan markanın şu hangi renkti bu? Yavru ağzı dediğimiz renk ve boncuğum da şöyle dalda satılıyor arkadaşlar. Bunun her rengi mevcut tuhafiyelerde. Fırınlanmış kum boncuk. Şöyle göstereyim sizlere. Mavi, saks mavisi. Evet, saks mavisi. İp numaram da altın başağın. Gene göstereyim sizlere şöyle. 111 numara altın başak ip. Modelim iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlk sıramızda pipet kullandım. Şöyle göstereyim sizlere. İkinci sıramızda da dediğim gibi boncuk kullandım. Tığ basını da sizlere gösterip hemen yapılışına geçeyim isterseniz. Tığ basını arkadaşlar ben 3 zincirle yaptım. İki zincirle yaptığımız zaman böyle çok model üst üste biniyor ve çok çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. 3 zincir şöyle daha düzgün duruyor. Yani tam bir hani ne diyorlar kalem gibi oldu. Onun için 3 zincirle yapsanız daha güzel olur, tavsiyem. Evet, isterseniz hemen yapılışına geçelim. Şöyle yazmamızı düzeltelim. Evet, önce küçük bir ilmekle başlıyorum. Yazmama kaldığım yerden devam etmeyeceğim arkadaşlar. Daha net anlaşılması için şöyle başka bir kısımdan başlayacağım. Yani herhangi bir tığ basının içinden şöyle girişimi yapıp başlıyorum. Şu şekilde arkadaşlar sık iğne ile girişimi yaptım ve hemen 6 tane zincir çekiyorum. 6 tane zincirimi çektim ve hemen şöyle ipimi geniş bırakıp pipetimi alıyorum. Bu şekilde. Ve hemen sondan bir önceki ilmeğimin içinden tekrar şöyle girişimi yapıp şu şekilde 1 ve 2, 2 tane zincir çekip tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Toplamda 2 tane örümcek arkadaşlar. Ve gene aynı yere şöyle girişimi yapıp şöyle göstereyim sizlere. 5 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim arkadaşlar ve bir tane tığ basını şöyle, pardon, mil üstü almıyorum. Bir tığ basını atlayıp ikincinin içine sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde sık iğne ile ipimi sabitledim ve ilk yuvamı oluşturdum. Hemen tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Gene bir tane örümcek pipetimin üzerine geçirdim. Ve sondan bir önceki ilmeğimin içine şöyle tekrardan girişimi yapıp 1, 2, 2 tane zincir çekip bir örümcek daha yaptım arkadaşlar. Gene aynı yere şöyle girişimi yapıp 5 tane zincir çekip burayı da tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim ve gene bir tane tığ basını boş bırakıp, yani bir tane kutucuğu şöyle ikincinin içine sık iğne ile 5 tane zincirimi sabitledim. Bu arada arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız sevinirim. Böylece yüklediğim yeni videolardan da haberiniz olur. Erişim gerçekten çok düşük ve bol bol yorum ve beğeniye ihtiyacım var. Bu yüzden desteğinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimi çektim. Gene bir tane örümceğimi yaptım. Gene bir önceki ilmekten şöyle girişimi yapıp devam ettim. Örümceğimi yaptım ve şöyle gene aynı ilmekten şu şekilde girişimi yapıp 5 tane zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi yaptım ve buradaki tığ basını atlayıp ikincinin içine şöyle sık iğne ile devam ediyorum. İlmeğimi yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle kaç tane oldu? Bunu 5 taneyi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane örümcekli yuva yapıp tamamladım. Herhalde bu model için yeterli diye düşünüyorum. Şöyle bir tane zincir çekip modelimin bu kısmını bitiriyorum, bu sırasını. Hemen ikinci sıramıza geçelim. Fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle burayı keselim. Evet. Pipetimizi kenara alalım. Şöyle göstereyim ben sizlere bu şekilde. Çok da güzel oldu. Hemen vakit kaybetmeden diğer sıramıza geçelim. Gene şöyle küçük bir ilmekle başlıyorum. Evet, ilmeğimi yaptım ve yazmamı aldım. En baştaki örümceğin tepesine şöyle sık iğne ile, biraz netlik problemi yaşıyorum. Sık iğne ile şöyle ipimi sabitledim.
Evet, ipimi örümceğime sabitledim ve hiç ilmek çekmeden 4 tane boncuğumu alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir tane sık iğne ile boncuğumu ipime sabitledim. Şöyle boncuğumu diğer tarafına çevirdim rahat yapmak için. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tekrar boncuğumu öbür tarafına çevirdim. Ve ilk boncuğumun arasından şöyle sık iğne ile zincirlerimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3. 3 tane zincir daha sıradaki boncuğun arasından sık iğne ile devam ettim. Gene 1, 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektim ve diğer boncuğumun arasından şöyle devam ettim. Ve son boncuğumu bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Ya, işlemiyorum. Hiç zincir çekmeden diğer örümceğimin tepesine şöyle sık iğne ile devam ettim. Evet, bu şekilde boncuğumu buraya sabitledim ve hemen gene zincir çekmeden sıradaki örümceğin tepesine şöyle sık iğne ile girişimi yapacağım. Şöyle arkadaşlar ve hemen gene zincir çekmeden 4 tane boncuğumu aldım. Yerinde yaptığım gibi hemen bir tane sık iğne ve boncuğumu buraya sabitledim. Şöyle gene diğer tarafına çevirdim. Şöyle biraz sıkıyorum arkadaşlar, gevşek durmasın. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Boncuğumu gene şöyle düz tarafına çevirdim. Ve ilk boncuğumun içinden şöyle sık iğne ile zincirimi sabitledim. Gene 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Sıradaki boncuğun içinden devam ettim sık iğne ile. Ve gene 1, 2, 3. Sonuncu boncuğumun içine de sık iğne ile ipimi sabitleyip burayı da bitiriyorum. Şöyle devam ettim. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir tane boncuğumuzu boşta bırakıyoruz. Diğer örümceğimin tepesine şöyle sık iğne ile boncuklarımı sabitledim. Evet, bu şekilde modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hemen sıradaki örümceğin tepesine girişimi yapıyorum. Bu şekilde devam ettim ve gördüğünüz gibi sabitledim. Hemen 4 tane boncuğumu aldım. Gene diğerinde yaptığım gibi sık iğne ile boncuklarımı şöyle ipime sabitledim ve şöyle çevirdim. 1, 2, 3. Daha rahat olması için şöyle göstereyim. Tekrar boncuğumu diğer tarafına çeviriyorum. Şu şekilde ve ilk boncuğumun içinden şöyle sık iğne ile iplerimi sabitledim. Evet.
1 2 3. 3 tane zincirimi çektim. Sıradaki boncuğun içinden sık iğne ile devam ettim. Gene 1 2 3. 3 tane zincir ve son boncuğun içinden şöyle sık iğne ile devam ettim. Bu şekilde arkadaşlar ve gene şöyle örümceğimi düzelterek içinden sık iğne ile boncuğumu sabitledim. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel oldu. Hemen hiç zincir çekmeden sıradaki örümceğimi de düzeltip şöyle devam ediyorum. Çok netlik problemi yaşamaya başladım. Evet, bu şekilde devam ettim. Ve hemen 4 tane boncuğumu aldım gene. Bu şekilde sabitledim. Gene 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Boncuğumu düz tarafına çevirdim ve ilk boncuğun içinden şu şekilde sık iğne ile ipimi sabitledim. Gene 1, 2, 3. Aynı şekilde sıradaki boncuğun içinden devam ettim. Gene 1, 2, 3. Sonuncu boncuğun içinden aynı şekilde şöyle sık iğne ile ipimi sabitleyip burayı da tamamladım ve hemen şöyle örümceğimi düzeltip sık iğne ile boncuklarımı buraya sabitleyip burayı da tamamladım gördüğünüz gibi. Ve gene son örümceğimin içine şöyle sık iğne ile düzelterek girişimi yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 tane boncuğumu aldım ve hemen sonuncu çiçeğimi de yapıp videomu kapatayım. Evet, sık iğne ile boncuğumu sabitledim. Şöyle çevirdim. 1, 2, 3. 3 tane zincir ve gene düz tarafına çevirdim boncuğumu. İlk boncuğun içinden sık iğne ile devam ettim. 1, 2, 3. Gene sıradaki boncuğun içinden devam ediyorum. 1, 2, 3 ve son boncuğumun içinden şöyle sık iğne ile girişimi yapıp modelimi bitiriyorum. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar ve hemen zincir çekmeden son örümceğimin içine şöyle sık iğne ile boncuklarımı sabitleyip bu şekilde gördüğünüz gibi çok netlik problemi <laughs> yaşadım. Kusura bakmayın. Bir tane zincir çekip şöyle ipimi kenara alayım ve bitirdim. Evet, bu şekilde şurayı bir yakalım.
Çakmağım da bitmiş bu arada. Şöyle kenara aldım ve evet, gördüğünüz gibi çok şık ve zarif bir model. Bazı arkadaşlar şuralarda birer ya da iki tane zincir çekiyorlar. Ben zincir çekmedim. Bu şekilde daha düzgün durdu. Şöyle iplerimi kenara alıp ütülü halini de sizlere göstereyim ve ufak ufak videomu kapatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık ve zarif bir model. Çok sevdiğim bir model. Uzun zamandan beri yapmayı düşünüyordum. Bir türlü fırsat bulamıyordum. Kısmet bugüneymiş. Videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Böylece yüklediğim yeni videolardan da anında haberiniz olur. Bu arada bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni yüklediğim videoları anında öğrenirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.